Ne haber işte? Harika Panda kanalına birlikteyiz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta bıçak simülasyon oyunundayız. Daha doğrusu Pull a Sword yani bıçağı kaldır simülatör oyununa hoş geldiniz. Panda dostum, bu var ya dostum, filmlerdeki gibi, aynı filmlerdeki gibi bıçağa asılacağız ve bıçağı çıkarmaya çalışacağız. Daha doğrusu kılıcımızı çıkarmaya çalışacağız. Bıçak diyorum, bıçak nerede çıktı abi? Burada kılıcımız var arkadaşlar. Birbirinden farklı kılıçlarımız var ve en sonunda böyle Excalibur denen final boss var. Bu taşın içine saplanmış ve en kaslı ve en güçlü adamın çıkarabileceği bir kılıç. Amacımız kendimizi geliştirmek ve buradaki kılıcı çıkartmak. Noob vs Pro yapıyoruz. Panda ile birlikte bakın bu benim kasım 20'ymiş. Bıçak gelmedi arkadaşlar. Geldi, geldi, geldi. İlk kılıcım çıktı. Down Sword diye bir kılıç çıkarttık ve bu elimize geldi arkadaşlar. Bunu şimdi sallayarak kas gücü yapıyoruz. Dostum, istediğin bıçakla oynayabilir miyim? Aynen, istediğin bıçakla oynayacaksın ve 15.000 biz kazandığımızda da Castle'dan saray yerinden çıkacağız ve dışarı. Pro'ların bölgesine gideceğiz. Hadi. Noob vs Pro'dayız gene, Panda ile birlikte challenge yapacağız. İkinci kılıca geçebilirim ve şimdi medium kılıcına geçiyorum. Medium 700 istiyor, 790 gücüm var arkadaşlar. İlk olarak normal oynayacağım, sonra Robux'ta Pro olacağız. Panda da noob olacak bu bölümde gene. Dostum, noob olarak seni yenerim dostum. Has Bird Sword. Mavi renkli bıçağı kılıca geçtiğim. Ben niye bıçak diyorum ya? Oo arkadaşlar artı 17 17 17 veriyor. Panda da o kılıcı çıkarmaya çalışıyor şu anda. Sıradaki kılıcımız iki dişli kılıç. Sword of Essence. Hard bölünmüş arkadaşlar. Hardsa zordur abi. Hardsa zordur. Bir hediye var gene, bedava hediyemizi alalım. 1K verdi. 1K kılıç gücü. Itemsler bölümünde de çantamızda şu anda Heartburn Sword'ümüzü takabiliriz gördüğünüz üzere. Ve Rabbit var arkadaşlar. Rabbit'ten kendimizi güçlendiririz. Level 2, level 3 denen bir sistem var. Burada da bir şeyler yapılıyormuş. Dostum, Robux ne zaman basıyorsun? Birazdan Robux harcayacağım. İlk pedimi çıkartmaya geldim. Başlıyorum abi. Bugün oyunun dibine kadar gireceğim. Pro olacağım. Aa, Vanilla Cream denen bir şey geldi. Hemen itemlerle pet'e giriyoruz. Pet bana 2.35 fazladan veriyormuş. Arkama takıldı. Vuruyoruz. Ben şimdi hard'a gidiyorum. İki dişli bıçak. İki dişli kılıç. Sword of Essence 5K istiyormuş. 5K'm yok ama. Aa, çık artık. Yes be. Yes be. Yeni kılıcıma bakın. Wow. O pandada da ondan var. Dostum berabere dostum. Yakandayım dostum. Peki Robux harcarsam? Dostum yapma. <laughs> Birazdan pro olacağız. Şu an normal oynuyorum arkadaşlar. Normal şeyle devam edebilirim. Beyaz yumurta açalım. Dostum ben de açtım. Beyaz yumurtalarını. Husky. Arkadaşlar özel bir pet çıktığı için müzik sesi çıktı. Husky ne kadar veriyor? 3.3 veriyormuş. Arkamıza takıldı arkadaşlar. 8 olduk. Arkadaşlar ekstremde nasıl bir kılıç var biliyor musunuz? Kotetsu Blade. Abi bunu çıkarmak zor olur. 10k mı istiyor acaba? 41k istiyormuş. Ama ben çıkarırım.
Çıkaramadık arkadaşlar. <laughs> İnandım bir an çıkarırım diye de. 50 alalım hemen. 70 wins'imiz oldu. 40k yapmam lazım. Kokeksu Blade'i çıkaracağız. 40k yapacağız. Noob vs Pro. Click upgrade demek ne demek? Aha. Aa, buradan daha fazla şey takılıyormuş. 7 katı veren diye bir şey mi taktım? Evet. Oo, 352 veriyor. Arkadaşlar buradan da click'inizi takmanız gerekiyormuş. Adamın elindeki baltaya bakın. O 40k oluyor. Pandaya bakın arkadaşlar. Şu an beraberiz. İkimizde de aynı çift çift kılıç var. O şu an pet açmaya gitti. Şu an ben normal oynuyorum. Birazdan pro moduna geçtiğimizde panda yanmış olacak. 40-40 oldu arkadaşlar. Geliyoruz Kokeksu Blade. Gel bakayım Kokeksu Blade. Hazır mıyız? O çok güçlü bir kılıca benziyor. Hadi. Oo, panda bu kocaman bir kılıç. Bu kocaman bir kılıç. Ne kadar veriyormuş arkadaşlar bakalım. OB 42 veriyor AB. Dostum helal olsun sana dostum. X9 42 taktım şu anda. 15.000 wins yapacağım şimdi birazdan. Arkadaşlar Excalibur'a geldik. Excalibur ne kadar istiyor biliyor musunuz? 690k güç demek ne demek arkadaşlar? Ya iddialı bir rakammış. Ama final boss'u geçip ilk bölümü normal bir şekilde tamamlayacağız. Ve sonra abim pro olacak. Dostum başlıyor musun? Hatta ben direkt pro olmaya başlıyorum. Noob vs Pro kapışması ve abiniz pro olmaya başlıyor. İki katı wins var arkadaşlar. Ama aynı zamanda mağazaya bir girelim bakalım ne var. Membership var. 649 OP Clicks'im var. Secret OP Pet derim sana diyor. Bonus iki katı 649 Robux'a oyunun 30 günlük en iyi üyesi olma paketini alıyorum. Diyor ki oyun bizim en iyi üyemiz olma paketini alırsan sana hepsini veririm. Abi hepsi geldi mi? Abi hepsi geldi mi? İtemlerde bakalım. İtem abi kılıç geldi sandım. Kılıç değil, pet gelmiş olması lazım. Mega TV diyen pet gelmiş. Ana 8.5K mı veriyordu bu? Televizyon. Ya abi çok iyi bir şey almamışım. Ve o 3 milyon şey al. Arkadaşlar 11 milyon kas gücü oldu ya. Gift'ten ooo arkadaşlar ben şimdi özel bir Robux'lu paket aldığım için sanırım benim hediye bölümüm değişti. Pro'ların hediye bölümüne döndük. Bir dakika sonra bana bir tane pet verecek Bogu diye. <laughs>
Dostum pro olmak istiyor.
Bir sonraki bölümde de Panda Pro olacak arkadaşlar. Bakın 35 milyon oldu. Ben şimdi bunu çıkarıyorum. Panda 460k istiyor, 43 milyon oldu. Noob vs Pro. Oo, kılıca bak. Excalibur. Excalibur ışıklı kılıç geldi. Arkadaşlar bakın 4195k wins'im var. İki katı wins de alabiliyoruz mu? İki katı da wins alalım arkadaşlar. Pro'nun pro'su olalım. Abiniz Pro'nun pro'su olmak için girdi. Aldık arkadaşlar. Şimdi hemen geleceğiz. Buradaki click upgrade bölümüne de buradan 15 katı vereni takıyorum. Yani en fazla veren. Şimdi arka arkaya şunu oynadıktan sonra ben diğer etaba gidiyorum. Oyunun bugün bayağı ilerisine kadar gitmeye çalışacağım. Çıkar abi. Bir kere daha çıkarırsak tamam da. O yeni bir pet geldi bakın. Oo bana pet geliyor artık. Artık. Oo bir tane daha pet geldi. Pet bölümüne giriyoruz. Hayır bir şey vermiş. Craft denen. Craft.
Aa, bundan 100 tane toplarsan parçalayabilirsin. Bundan da 50 tane toplarsan. Her çektiğimde bir parça veriyor. Okey. Ben gidiyorum. Ve sıradaki bölüm. Proların girebildiği bir bölüme girdik. Arkadaşlar lavlı mavlı bir yere geldik. Ne var burada? Dark Sword var. 9 milyon istiyor. Siyah kılıç. Çekelim bakalım. Siyah kılıcı çekebilirim. Hadi. Karanlık güçlerin yeri. Oo arkadaşlar. Siyah kılıç. Siyah kılıç geldi abi. Yerde lavlar var. Oo, bu anda burası çok zor. Click upgrade bölümünden de burada en iyisini taktım. 135 katı vereni. Yumurtalara bakın. Anam 2 milyon istiyor arkadaşlar. 2 milyon nasıl yapalım abi? Ha, burada daha ucuz olanlar da varmış. 22K, 75K. Belki 75K yapılır. Abi benim gücüme bak. 1.872 milyar oldu. Diğer kılıcı çek. Magma Sword. Lavlı kılıcı çek. Yani bir paket aldık arkadaşlar. Pro'nun prosu olduk. O balta geldim balta. <laughs> Magma ateşinden dövülmüş dünyanın en özel kılıcı. Şimdi oyundaki ödülümüzü aldık arkadaşlar. Bogu diye pet geldi. Bogu'ya bakalım. Abi 50 katı veriyor. Bogu'yu takamıyoruz. Dandiği çıkar. Dostum bir şey değil mi dostum ya? Abi dostum. Pro olmak varmış be dostum. <laughs> Bu hayatta pro olacaksın. Şimdi arkadaşlar Lions Tut'a giriyoruz. Bu arada bir sonraki dünyaya geçtiğimizde ben de zorlanacağım bak sana söyleyeyim. Oo! Abi bu nasıl kılıç böyle? Lions aslan kılıcı diyor. Aslanın dişlerinden yapmışlar bakın. Ne yaptınız? Aslanı buldunuz, dişlerinden kılıç mı yaptınız? O sıradaki yer buradan cehennemden çıkmak istiyorsan diyor. Nightfall Sword kılıcını alırsın. 20 milyonda wins yaparsın. Buradan çıkarsın. Eyvallah. Aha gelmişsin. Dostum peşindeyim. Ben buradan gidiyorum ama şimdi. Görüşmek üzere. Bir sonraki dünyaya gidiyor abin. Çünkü abin ışık hızında güçleniyor. Abim bu oyunu bitirmeye geldi. O çift dişli kılıç arkadaşlar. Long Claw diyor. Uzun uzun pençe. Uzun pençe. Ve en son Nightfall Sword 44 milyar istiyor. Aa, ben bunu çıkaramam. Oo arkadaşlar o zormuş. Biraz bunu yapmamız lazım. Hadi. Items bölümünde gene bir şeyler var. Tamam ben de buna da en güçlü kılıç takılı. Ona ejderha var. Magma Dragon. Bir Q ister diyor. Bununla kapışabilir miyim ben? Fight. Fight diyeyim. Ejderha ile savaşıyorum. Bir Q istiyor ama bunu dövemeyiz arkadaşlar. Uf, ejderha bize tek attı. Oo, bir Q yaptığımızda bu ejderhayı da yenersek peki ne olur? O da o zaman ne olur arkadaşlar? 2 milyonluk yumurtayı açalım arkadaşlar. Bunny geldi. Dostum Bunny kaç veriyor dostum, Allah rızası için söyle. Bunny artı 140 veriyor panda. <laughs> Arkadaşlar oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Ve bir tane daha açabilirim. Bir tane daha açıyorum.
O Aqua Bunny geldi. Sulu Bunny geldi. Aqua Bunny ne kadar veriyor? 155 veriyor. Husky'yi çıkarıyorum. Aqua Bunny'yi takıyoruz arkadaşlar. Bakın artışa bakın şimdi. Uuu, abi çok zor mu artıyor gene ya? Sınırlı sayıda bir şey varmış burada. Neymiş bunlar? Özel paketler, bunları geç. Arkadaşlar bir dakika, petlerden 50 veren var. 140 veren var. 155 veren var. 8.5K. Dandikleri çıkardım. Bana çok zor. Dostum zor mu? Harbi diyorum zor panda. Final boss'u kesmek çok zormuş arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar 12 milyarda kaldım. Hediye var. Hediyemizi alalım. 5 milyon daha kas gücü verdi. World Boss 100 milyar ister diyor. Burada da kötü prens denen bir şey var. Hadi babi. Olamaz, çok zor. Bana ekstra güç lazım. Pro olma modunda ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gidelim bakalım. 60 bin power mı? Aqua Dog mu? 60 bin power'lı kalıyorum. Aqua Dog çünkü 14 milyarda kaldım arkadaşlar ve buna ihtiyacım var. Aldım. Aldım. Auto training kapatıyorum. Petlere giriyorum ve geliyoruz arkadaşlar. Aqua Dog'u takıyoruz. 60K demek. Ne demek arkadaşlar? 60K demek ne demek arkadaşlar? En danimizi çıkarıyoruz. 50 katı olanı çıkarıyoruz. Aqua Dog'umuzu takıyoruz. Bakalım. Woo! 18 milyar, 19 milyar, 20 milyar. Yes! Dostum gene mi gittin dostum? Evet. Bu dünyadan gitme vakti. Ama aynı zamanda buradaki bir Q'luk ejderha da yenmek istiyorum. Ama dur arkadaşlar, onların ikisini birazdan yapacağız. Hemen geliyoruz. Bakalım bizim arkadaşlar Free Pet Pack diyor. Free Pet Pack'e 45 dakika oyun oynaman gerekiyormuş. Onu yapamıyorum şimdi. Hadi bir de store'a gelelim. Boost'umuz var mı? Potlarımıza bakalım arkadaşlar. Mega Pot diyor. Artı 10 XP, X10 Miss, X10 Strange diyor. Bunu alabilir miyim? Bunu alamıyorum ya. 10 katı şey ver. Arkadaşlar dur, onu birazdan alırız. Daha ne alayım? Çanta var yukarıda. O Space Egg. Uzay yumurtası geldi bir tane. Legendary denen bir pet geldi arkadaşlar. Bence o çok yüksek bir pet olmayabilir. 150 katı veriyormuş. Bunny'yi çıkarıyorum. Uzaylı petimi takıyorum. Dostum ben sendeyim. Panda da burada, ikimiz de gelişiyoruz arkadaşlar. Ama bakalım nasıl olacak. Panda'nın 1.7 milyon winsi var. Vay, levele bakın Panda'nın. <laughs> Panda bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Ama o buradan çıkamayacak büyük ihtimalle. Ben buradan çıkacağım. Hangisindesin? Aslan dişli de. Ben gidiyorum şimdi Nightfall'u çıkaracağım. Nightfall! Nightfall kılıcı geliyor. Oo, arkadaşlar kılıcın tipine bakın. Arkadaşlar kılıcın iyi. Bu arada 21 milyon oldu tek çekmeye. Şimdi World Boss'u yeneceğiz. 100 milyarlık gel. World Boss buranın prensiymiş arkadaşlar. Elindeki kılıca bakın. Oho, yes be. Ve onu yendiğimiz için bize ekstradan bir tane parça verdi arkadaşlar. Craft parçası. Onları da toplarız. İtem bölümüne kılıcımızı taktık. Click yerine gelelim. Click upgrade'inde var mı? En alttaki takılı zaten arkadaşlar. Şimdi eğer ki 1 milyon şey yaparsak ejderhayı yeneceğiz. Ama ejderhayı dönüp önce ileriye gidelim sonra yenelim arkadaşlar. Çünkü ben onu hemen nasıl yapayım? O kadar yapamam. 18 milyon alıyoruz ve cehennemden çıkıyorum. Oo, cehennemden çıkıp böyle bir yere geleceğimi biliyordum. Buz gibi bir yere geldim panda. Dostum soğuk mu? Buz gibi. Buradaki upgrade'lerden hemen gelip 500'lüğü takıyorum. 145, 147 milyar oldu. Aa bakın artıyor. Birazdan dönüp ejderhayı yeneceğim. Arkadaşlar burada böyle bir kılıç var. Çekelim mi bunu? Aa bunu çekebilirim belki. 280 milyar istiyor ama asılırsak. Hadi. Buzun içine saplanmış. Oo çıkardım. Level Catalyst Sword. Catalyst Sword. Sıradaki 2T istiyor arkadaşlar. Kristalin içine saplanmış. En sondakine bakın. Aquilia kılıcı. World Boss'u buranın çok yüksekmiş be. Adamlar sağlam Rıza Baba. 130 milyon, 630 milyon. Arkadaşlar bir pet açalım. 130 milyonluk yumurta açıyorum. Dostum pro oldun gittin dostum. Starlight Drake denen bir pet geldi. Dostum kaç veriyor söyle dostum. 230 veriyor panda. Aqua Bunny'yi çıkarıyorum. Hemen geliyoruz. Starlight Drake takıyoruz. 230 katı vereni. 406 milyar arkadaşlar çok hızlı artıyor. Ana adama bakın donmuş. Burada Roblox oyuncuları donmuş. Adam burada AFK bırakmış kendini, çalışırken donu vermiş. Cidden söylüyorum arkadaşlar. Oyun çılgın. Ve sıradaki Frozen Island'dan gidersek Pool'da Aqua 2T Wins nasıl yapayım? Abi 2Q güç diyor. Güç de çok fazla istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki kılıca geçiyorum. Çekerim ben bunu. 651 bin milyar. Aa 1.8 T mi? Abi ben bunu nasıl çekeceğim? 10 T mi? 210 T mi? 2Q mu? Anam yandık. Bir şey söyleyeyim mi? Burada patladım galiba. Dostum sen prosun hadi yaparsın. Nasıl yapayım? %90 off diyor. Bakayım bu neymiş. Ucuza şey sattığını düşünüyor ama. Arkadaşlar zorlandık. <laughs> Durun arkadaşlar halledeceğiz. Şuraya bir gelelim şimdi. Hemen gelelim arkadaşlar. 750'lik takalım. 750 tıklama gücü ayırıyor. 925 oldu. Şimdi diğer bölüme gidip o ejderhayı yenelim arkadaşlar. Bakalım ne kadar veriyor. Ana ejderha Q istiyormuş. O ejderha 1 Q istiyor. Yandık. Dostum patladın mı? Evet sen bu bölümdesin, ben diğer bölümdeyim ama diğer bölümün ötesine geçmem zor olacak. Ama ben pro değil miyim? Yapmam lazım. Noob vs Pro kapışmasıysa bizim bunu becermemiz gerekiyor arkadaşlar. Prens ne kadar istiyor? 2.3 Q istiyor. Ben sabahtan akşama kadar böyle yapmam gerekiyor. Rabbit ne kadar istiyor arkadaşlar? Rabbit'e bakın ya. Rabbit yaparız ama arkadaşlar Rabbit atmam gerekiyor sanırım. Dostum ciddi misin? Aynen patladım. Patladım, gidemiyorum daha ileriye. O kadar Q yapamam. Rabbit atmadan yapmam imkansız. Level 8 diyor. Level 9 olabilmem için Bu kendi otomatik level attırıyor galiba arkadaşlar. 6 245 gelişme gücüm var. Event'ten bakalım. Etkinlik yumurtası çıkardım. Dostum ne kadar veriyor? Inferno Dragon diye bir şey geldi. 250 katı veriyor ya. 230'luğu çıkarıp Inferno Dragon'u takabilirim. En iyi taktiği de yukarıdan yapabiliriz. Ben Rebirth atmaya gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Patladık arkadaşlar. Yoksa buradan yumurta mı açalım? Şuna bir gelin bakayım. Heh. Bu kılıcı çıkarabiliyorum. Moonblade. Hadi. Aa, geldi. Siyah bir kılıç geldi. Moonblade diye. Sıradaki kılıç ne kadar istiyor? Sabertooth. 7T istiyormuş. 7T de yapar mıyım ben? Yaparım. Tamam, 7T yaparız. Adamların rebirthlerine bak. Tamam, okey, rebirth atıyoruz arkadaşlar. Aa, rebirth'te harita silinmiyor. Aa, rebirth atıyorum. Hiçbir şey silinmiyor. <laughs> Arkadaşlar rebirth'te hiçbir şey silinmedi. Buradayım gene. Oo, çok iyiymiş bu. Bakın anında 1T olduk arkadaşlar. Oo, panda rebirth at. Dünya yükseltmesi demek ne demek ya? O arkadaşlar galaksiler falan mı? <laughs> Abi nasıl bir oyun bu? <laughs> Arkadaşlar çılgın bir oyun. Oo, rebirth. Rebirth de rebirth. Arkadaşlar rebirth atmanız gerekiyormuş meğersem. Ben de diyorum bunlarla nasıl gelişeceğiz? Bakın 10 TL'ye geçeceğim şimdi. Sabertooth denen kılıcı alacağız birazdan. Oho, 12T 13T oldu. Sabertooth denen kılıcı çıkarıyorum şimdi arkadaşlar. Çek abi. Oo, Sabertooth. Sabertooth geldi. Bu ne kadar istiyormuş bakalım. 200T istiyormuş. Nether's Bane. Nether's Bane'i çıkaramıyorum. Devam arkadaşlar, devam. Kendimizi güçlendireceğiz. 3.2 milyar oldu. 2.5 milyarlık yumurtayı açalım. Magical Alien denen bir şey geldi. Magical Alien ne kadar istiyor? 630 katı arkadaşlar. En iyi tak dedim, Magical Alien geldi. Aa, Mega TV'yi çıkarıp koyun makineyi takmam lazım. Niye dandik peti takmış? O 77, 78 T oldu. Rebirth'ten sonra çok hızlı geliştik arkadaşlar. Sıradaki şeyi açabilirim. Bir Q bile yapabiliriz hatta birazdan. Bu arada Rebirth geldi gene. Oo, Rebirth çok önemliymiş. Şimdi bunu çekebilir miyiz? 200 T istiyordu arkadaşlar. Çekebilir miyim bilmiyorum. Bakalım. Hadi. <laughs> Ucu ucuna çıkarıyorum. Oo, elim kırıldı. <laughs> Ya nasıl bir kılıç yaptınız abi? Aa, tıklayamıyorum. Vallahi bırakacağım, elim acıdı arkadaşlar. Biraz daha çalışalım, dur. Elim acıdı. Dur şöyle bırakayım. Buradan da çıkacağım arkadaşlar. Ejderhayı da yeneceğim. Ama bunu da yeneceğim. Buradan da çıkacağım. Pro değil miyiz abi? Proluğumuzu göstereceğiz. Dostum ben orada kaldım abiden, sen iyi gittin. Ben var ya neler aldım ama. Yani bir sürü Robux şey aldık. Hadi artık şu kılıcı çıkaralım dostum. Bence çıkarız bu sefer. Evet.
İşte bu be. Oo, Nether's Bane kılıcı. Nether's Bane kılıcı. Upgrade yerine geliyorum. En aşağıda bir şey yok. Şimdi böyle kasılacağız. 14 milyar oldu arkadaşlar. 10 milyarlık yumurtayı açalım mı? Bakalım ne geliyor. Ya common dışında mesela bir şey gelse. Çikolatalı geldi. 600 veriyor. 630 veriyor. 60k veriyor. Çok iyi bir şey gelmedi. Takmayacağım onu o yüzden. Ve finaldeki kılıç 500 T falan mı istiyor? Bunun hiç ne kadar istediğine bakmadım. Bakalım. Oho, 1.7 Q mu? Abi ben bunu nasıl yapayım? Auto fight deyip Nether's Bond'a bırakacağım. Ve şimdi buradan biraz kasılıp rebirth atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 251 milyar wins yaptım ve şimdi Rebirth'e geliyoruz. Arka arkaya Rebirth diyeceğiz. Rebirth, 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 Rebirth. 360 oldu. Dostum ne yaptın? Rebirth atıyorum arka arkaya panda. Oo arkadaşlar bir sürü rebirth attım. Pro be! Pro be! Pro be! Dibine kadar rebirth attım. Claim'de bir şey var arkadaşlar. Bu ne? Artı bir kredi istiyor. O ne demekmiş? Pet mi geldi? Pet gelmedi. Arkadaşlar şimdi auto train. Oo, T'ye bakın.
Aa, yani birazcık beklesek arkadaşlar oyunu bitiriyorum. Ve buradan da çıkıyorum. Yes, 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 yes. Pro, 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 pro.
Ve birazdan Prens seni yeneceğim. Aynı zamanda dönüp ejderhayı da yeneceğim. Bakın 100 T olduk arkadaşlar. Woo! Vay canına dostum. Ve 980 1 Q olacak. 1 Q oldu be. Şimdi dön gel. Ejderhayı şimdi dalacağız arkadaşlar. Mega, Magma Dragon Mega Boss. Fight. Hadi. Hadi ejderha bakalım kim güçlü. Woo! Sağlı solu vuruyorum. Oo, 55 milyar wins verdi. Yes be. Ben gider. Ejderha dayağı yedi. Panda burada mı? Panda burada gelişiyor şu an arkadaşlar. Tekrardan dönüyoruz. Şimdi hemen geliyoruz. Arkadaşlar kılıcı çekmeye çalışacağım. 1.7 istiyor. 1.0'ım var. Yapar mıyım? Yapıyorum. Harbiden yapıyorum. Hadi. Ay elim ağrıyor. Aqualia kılıcı. 110 milyar wins verdi be arkadaşlar. O arkadaşlar bu kılıç efsane. Şunun görüntüsüne bakın be. Işıldıyor abi. Abi bu nasıl bir oyun? Arkadaşlar burada en güçlüsünü taktık şu anda. Auto train'e bırakıp ne yapacağız biliyor musunuz? Seri seri bunu çıkarmamız gerekiyor. 2 tane wins de yapmak kolay değil. Bir sonraki etabı görmek de zor he. 10 milyarlık yumurtadan bir tane daha açalım mı? Ne diyorsunuz? Şu 0.01'lik falan gelir belki. Oo, epic geldi. Ne kadar veriyormuş bakalım. 810 katı veren geldi arkadaşlar. Ben size dedim bak daha iyi şeyler geliyor. Bir tane daha açalım.
Oo, nadir geldi. 680 veriyormuş. 630 vereni çıkarıyorum. 680'liği taktım. Çok iyi yani. Bir tane daha açabiliriz. Bir tane daha açalım hadi. Bize daha daha nadir gelsin. Epic geldi. Gene aynı o gelenden geldi arkadaşlar. Vanilla Ice Cream 810. 810 geldi. Şimdi en az öncekini çıkarıyoruz. Vanilla Ice Cream'i takıyorum. Hadi papi. Haydi papi. Haydi papi. Haydi papi. Haydi papi. Haydi papi. Haydi. Şimdi auto fight'e bırakıyoruz. Yo, bu adam 2.3 Q istiyormuş. Bir de buna dalalım. 1.5'te ben bunu yenerim. Prens. Gel buraya prens. Seri seri tıklıyoruz. Hadi kar prensi. Haydi bay bay. O 148 milyar wins verdi arkadaşlar. 292 milyar oldu. Auto fight'tan şimdi burada bırakmam gerekiyor 2T wins için. Hadi. Items bölümünde kılıcımızı taktık. 402 milyar oldu. Craft'ta da malzemelerimiz geldi gene. 16 tane Frozen Aquatic'ten toplamışım. Ve Pull the Aquaria gidiyoruz. O bir Mısır. Mısır piramitlerinin içine girdi. Click upgrade bölümü. Ben bu arada en aşağıdakini takabiliyorum, 125 katı. Oho, nasıl artıyor? Dostum neredesin? Ana havuç mu? Havuç kılıç diye bir şey mi olur abi? Abi buradaki kılıca, o en güçlü kılıca bakın. Night Blade denen kılıç. Arkadaşlar kılıca bak. Buranın world boss'u bu. Desert. Buradan kaçmak istiyorsan bir QN güç mü? Bir QN güç ne demek? Abi bu nasıl bir bölüm? 750 milyarlık sandık var arkadaşlar. Sandığı açalım bakalım. Desert. Çöl ineği denen bir şey ya. Desert Cow. 1.26K veriyor. 810'u çıkarıyoruz. Desert Cow takıyoruz. 1.26K. Abi bu bölüm çok iyiymiş. Havuç denen bir şey var. Bunu çekebilir miyim acaba? Bir carrot diyor. 7.5 Q istiyor. Bende o kadar da yok ama. Bitti. Kazanamadım. Direkt öldüm. Vay be. Şimdi arkadaşlar Rebirth atalım mı arka arkaya? Basıyorum gene. Of, bütün minslerle Rebirth atıyorum. Adamlar böyle 1 milyon Rebirth yapmış demek. Seri seri. Rebirth Max diyelim. Aa, bu Rebirth Max deyince otomatik Max diyormuş. Şimdi Auto Train diyelim. Oo, T'ye bakın. Vay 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 vay. Tamam, ben bu oyunu var ya devam edersem bitiririm harbiden. Arkadaşlar var ya biraz böyle gaza gelsin bitireceğim de ne kadar bu kadar iyi geldik, bence burada bitirelim. Abiniz şimdilik burada bitiyor. Kendinize de çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.